Enteresan. Şimdi. Hacı ben buradan karşıya geçerim ya. O B M'i harcarım ama sonrasında ne olur bilmiyorum. Ana... Sonrasında böyle bir şeyler olacak herhalde. Bizi sikecekler. Sadece tarıyorum boş boş ama. Allah'ım yardım et. iki M para girdi bak bedavadan. Bir tane omuzladık da iki M girdi yani elli N P mi? Kaç N P geldi? iki M değer mi? Değmez bence. Nasıl yapacağız? Pusalım buraya. Geçecekler zaten. Oğlum bir M daha harcayamam bak. Gelin buraya. En sevdiğim mage blink at T P yap. Ya kafayı yemişler ya. Eyvallah. Sresyen mi diyor? Ne diyor? Aynen. İtibar aynen aynen. Bir tane kilomuzlamamız lazım. Bak geliyor benim hayatımın aşkı. Şimdi ölecek ama. Şöyle şuralardan. Gördün mü? Nasıl yılan gibi aralardan girip böyle kafasına vurdum. Hadi kurtulmam lazım. Abi harbiden oynadık bu oyunu şu an ya. Bak gerçekten oynadık ya. Geliyorum ki oraya. Şöyle bir kür almam lazım artık. Berat, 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 Berat. Bunlar iki parti mi gerçekten ya? Price'ına yapışsam. Hit yedi. Tora oturmadı ki çocuk. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lan. Bir kit daha yer misin? Tamam geliyorum geliyorum gördüm. Gelişme sabit duruyorum diyor. Allah'ım manyağı. Abi ağacın arkasına geçme ama ya. Çok ayıp. Gördüm onu da. Yeni birliği de gördüm de. Tamam o neredeydi? Puan attı. Yememiş. Ice yedi ama. Kralcım sana veda ediyoruz şöyle Malis'te birlikte. Atma illüzyon sakın. Atma bak güzelim. Anlaşıyoruz sizle. Maradon'da oturup konuşuyoruz, anlaşıyoruz. Hala sığır gibi illüzyon atıyorsunuz ya. Ondan sonra ben burada çat tadanak bir şey dediğim zaman suçlu oluyorum ya. Sen ne yapıyorsun lan, tokat atıyorsun bizim çocuğa. Ha. Susturucu diyor. üç Nisan Gaysu. Bir, bir daha heal durmasını bekliyorum. Yo, buna vuracağız.
Şunu atacak galiba, arkamda var ya. Şimdi soksam. Aa, power shot'ım şey değilmiş ki, cooldown'daymış. Price. Aa, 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 hayır hayır hayır. Şşt, sakin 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 sakin. Price'ı tartaklıyorum bir yandan. Tamam, Price'ı öldürdük, şimdi sıra bunda. Yat oğlum. Ay anan. K S iki. Güzel. Biz de K S attık. Arka geliyor. Kaç ulan. Yememiş. Ice yedi ama. Kralcım sana veda ediyoruz şöyle Malis'te birlikte. Atma illüzyon sakın. Atma bak güzelim. Anlaşıyoruz sizle. Maradon'da oturup konuşuyoruz, anlaşıyoruz. Hala sığır gibi illüzyon atıyorsunuz ya. Ondan sonra ben burada çat tadanak bir şey dediğim zaman suçlu oluyorum ya. Sen ne yapıyorsun lan, tokat atıyorsun bizim çocuğa. Ha. Susturucu diyor. üç Nisan Gaysu. Bir, bir daha heal durmasını bekliyorum. Yo, buna vuracağız. Şunu atacak galiba, arkamda var ya. Şimdi soksam. Aa, power shot'ım şey değilmiş ki, cooldown'daymış. Price. Aa, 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 hayır hayır hayır. Şşt, sakin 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 sakin. Price'ı tartaklıyorum bir yandan. Tamam, Price'ı öldürdük, şimdi sıra bunda. Yat oğlum. Ay anan. K S iki. Güzel. Biz de K S attık. Arka geliyor. Kaç ulan. Attı. Güzel. O beni kolluyor mu? Bilemedim şimdi. O burada da Snowman var. Çok iyi. Golden'ı kesecektim de o ibne geldi. Şimdi ben onun önünü kapayım. Zehirde hapsedeyim onu. Aha, şurada Snowman var. Güzel. X kasıyoruz abi. on bir level olacağız. otuz saniye var zaten. İyi bir giriş yaptık dördüncü zona. Bir de boss'u kesersem var ya. Bak. Geliyor. Onun sağ elindeki kukri gibi gördüm ama emin de değilim. on dört tane potum var. Gel. Makro bu ya. Nasıl vuruyor öyle R'yi? Nasıl vuruyorsun öyle R'yi? Makro mu var kardeş?
Biraz tükürdüm galiba şuraya bir yere ama dur bir dakika. Bilmiyorum. Şurada bak şu bak o arkadaş zehirde kaldı. Bir elli damage yiyecek, şu iki ibne kapışabilir şimdi. Snowman free. Okey. on bir levele yaklaştık abi. Bir mob daha kesersek bunun üstüne on bir leveliz. Güzel. Bak şu vatandaş S V S C'si yok gibi. E boss nerede? Anan. Hayır. Oğlum niye kaçıyorsun ondan? Onu kesmeniz biri kesiyor onu vallahi. Hayır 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 hayır. Vay aman. Kesti orada adam vallahi. Ben level alayım şuradan da. Şimdi o içerideki vatandaşla asla savaşmayacağız. Büyük ihtimal bir küfür yedik. Bir... Sen gaz yiyeceksin ki. Tamam ha, oradan ok at ha, ha. Gazdasın hacı, gazda. Gazdasın kanki. Yanaştım ki sana. İşte problem ne, daha level alamayacağımız için pot harcamak zorundayım. Ya on yedi tane yapmışım buraya. Anladın mı? Neyse, sıkıntı yok. <laughs> Aleykümselam Raşit. Şimdi bir S V S C daha çıkacak bundan. Yok çıkmadı. Pot atsana ulan ayı. Üst baş at, üst baş. Farma devam hacı. Belki on iki level olursam korkunç iyi olur o bufflan bufflan ne ya? Sen gelsene buraya. Ya bu doç diyor moç diyor. Tövbeler olsun ya. Bir dakika var içeri girmemize. Şu bir dakikada bir level daha alırsam hele var ya. Uuu. Oha güzel don aldık bak, gördün mü? Potu yine on yedi yaptık. Canı doldurmam gerekecek galiba. Aynen şuradan da bir pot alırız. Level alamam, level alamam ya. Bir snowman daha lazım en kötü. Aa alırım lan belki, dur bakayım. Hmm, bir snowman daha yakalarsam şurada bir yerde var ya, üf. Ya da birinin kutusunu alacağız. Şimdi bak ben burada durayım, otuz saniye kaldı. Ben bunu kesip üstüne kutusunu alırsam level alıyorum. Bu adam korkuyor galiba. Sen ne ayaksın lan? <clears throat> Sen ne ayaksın birader? Buradan girecek ki gaz yiyecek ama. Ben fight'ta kal kalacağım büyük ihtimal. Dur bakayım, sokmayayım onu. Aha vallahi çocuk gazda kaldı. Tamam ben onu kesip level alacağım şimdi. on iki level olursam kazanırım direkt dümdüz. Nerede lavuk? Ha buradan geliyor. Gel gel.
Gaz öldüler. İkisi de gaz öldü. Allah sizin belanızı versin. Kutuyla ben eksi alacaktım. Aa Snowman. Bir dakika on iki level olacağım da. Aç gözlüğe gerek yok ya. Ne güzel on iki level olacaktım ya. Yüzde. Nerede bu arkadaş, nerede? Şu Yellow Dog'u keseyim bari. Yüzde beş lazım. Gelsene ulan ayı. Lan ne pusuyorsun orada, gel gel. Al bakayım şunu sen. Şunu da al. Çık lan dışarı. Ya at adam senin kafanı öpeyim. Ne yapıyorsun sen? D C Pre ve Peri Royal. Al sen de kanka. Paran yok mu amına koyayım? Yok mu oğlum üç yüz liran?